Merhaba silah sever dostlar. Bugünkü konumuz Heckler and Koch V P yetmiş Z. Merhaba silah sever dostlar. Bugün enteresan bir e, tabanca ile tanışacağız hep beraber. E, ben de henüz geçti elime. Yani bugün, bu akşam daha doğrusu. E, bir saat kadar önce elime aldım ilk defa. E, hem tabanca hakkında biraz bildiğim kadarıyla, toplayabildiğim kadarıyla bilgi e, vermeye çalışacağım. Hem tabancaya bakacağız. Daha sonra da bir poligona gittiğimde e, başka bir videoda da atışlarına bakarız hep beraber inşallah. Evet arkadaşlar, Heckler and Koch V P yetmiş Z. Ee, V P, e, Volkspistole, e, halk tabancası. yetmiş, bin dokuz yüz yetmiş. E, bu tabancayı e, yetmiş ile seksen dokuz arasında e, yapmışlar. E, Z de e, sivil, e, yani e, sivile. Bir de çünkü M modeli var, militer. E, o modeli aynı zamanda bir dipçikle geliyor. E, hem yarı otomatik hem e, üçlü e, burst atma e, kabiliyeti var. Tabi e, sivil modelinde e, o özellik yok. O yüzden kabza takacak yeri de yok. E, kabzası da aynı zamanda e, C doksan altı e, bizim kasalı Mavzer'de olduğu gibi e, kundak aynı zamanda kılıf görevi görebiliyor. E, bu tabi tabancanın en büyük özelliği e, ilk polimer tabanca olması arkadaşlar. E, Glock falan e, onun ağ babası olur kendileri. E, iğne ateşlemeli, horoz yok içinde. E, tabi ilk iğne ateşlemeli tabanca değil. E, çünkü ilkleri konuşmak gerekirse e, Luger'lere kadar gitmek lazım. E, ne anlatabilirim başka? E, basit geri tepme sistemiyle çalışıyor. Namlu sabit. E, kılavuz ile birlikte geldi. E, iki tane şarjör ile e, geldi. Tabii maalesef e, şarjörü e, şu şekilde e, piç etmişler. on mermiye sınırlayabilmek için şuraya böyle bir keskiyle vurmuş. Tabii bu her seferinde şarjör çıkartma mandalına takılıyor bu sefer. Eski klasik Alman Avrupa silahlarında olduğu gibi kabzada şarjör düşürme mandalı. Buna bastığınız zaman oraya takılıyor. Bir daha basmak lazım.
E, çıkartabilmek için şarjörü. E, dediğim gibi kullanma kılavuzuyla birlikte geldi. Orijinal kutusuyla birlikte geldi ki o beni çok sevindiriyor. E, eski klasik <laughs> kenarları zımbalı. Şöyle göstereyim. Karton kutu. E, orijinal fabrikasından çıkma şekliyle karşımızda. Şimdi tabancayı alalım. Chantilly, e, bu Amerika'daki e, ithalatçısı. Bu taraftan bakalım. Heckler and Co. G M B H, Oberndorf, N Made in West Germany dokuz on dokuz. Üzerinde proof marklar var. E, model numarası arkadaşlar kabzada şöyle gözüküyor mu? Şöyle. V P yetmiş Z. Bunların ne olduğunu anlattım. Bu şarjörde de aynı problem var. Bunda da e, perçin çakmışlar. Bakın takıldı. Bir daha bastırmak gerekecek. Perçinleyip tam o noktaya üzerine eğlemişler ama yeteri kadar eğilememişler. O da takılıyor. Şu şarjörlerini. Bu arada ben de e, Hickok dede gibi artık deri üzerinde arkadaşlar silah tanıtımı yapacağım sizlere. Bu e, görmüş olduğunuz post e, Texas, San Antonio, e, Del Rio. E, da e, ava gidiyorduk bir ara çok sık. E, o, oraya yüz yıldır, yüz yıl önce oraya getirilmiş bu hayvanlar. E, esas e, Asya kökenli bu hayvan. E, Axis e, Deer diye geçiyor. Çok uzun, ince e, boynuzları var erkeğin. Ve e, yaşı ne olursa olsun üzerinde benekleri var. Normalde klasik geyiklerde bu benek yavrularda oluyor. E, fakat bu hayvan e, yaşından bağımsız, yani kaç yaşında olursa olsun fark etmiyor. Benekler üzerinde durmaya devam ediyor. Evet, güzel bir kontrast oluyor diye tahmin ediyorum. O yüzden artık kayıtlarımızı bu deri üzerinde yapacağız. Evet, e, şeyini kullanma kılavuzunu göstermek istiyorum. Bir de beraberinde bir yayla birlikte geldi arkadaşlar. Bu tabancanın tetiği dünyanın en kötü tetiklerinden bir tanesi. Herkesin dediğine göre. Wolf meşhur yay yapıcı bir firma. Yay üretimi yapan bir firma. Bu tabancayı satın aldığım kişi bu yayı edinmiş. Belki bir ara değiştirip bakarız. Bunun tetik ağırlığını ölçmek de mümkün değil neredeyse. Yani benim o şeyle ölçemeyiz, Lyman'la falan. Ona bakacağız. Fakat enteresan, tetik düştüğü zaman hedeften kaçmıyor. Yani boşa düşürdüm birkaç kere. Ona da bakarız hep beraber. Şimdi bu yayı şimdilik kaldırıyorum. Kullanma kılavuzu arkadaşlar. Selbstladepistole V P yetmiş Z kaliber dokuz on dokuz. Ee, kullanma kılavuzunda İngilizce Almanca, İngilizce, Fransızca, İspanyolca var. Daha doğrusu İspanyolca, Fransızca var. Görebildiğim kadarıyla. Tabancanın sökülmesi, takılması onlardan bahsediyor. Bir de nedense <laughs> başında biz yaptığımız tabancayı bile G üç yaptığımız gibi aynı standartta yaparız gibi bir G üç reklamı yapmışlar nedense. Enteresan bir şekilde. Şurası İngilizce kısmı. Ee, İngilizce kısmından şu değerlere bakalım. Ee, normalde şarjör on sekiz mermi alıyor arkadaşlar. Ee, tek ateşlemeli. Bu arada e, iğne e, kurulu değil. Yani e, her zaman double action. Çift e, hareketli tetik. O yüzden de e, emniyetli. Ya otomatikman emniyetli. Mermiyi sürmüş, sürmüş olsanız bile iğne ne yarım kuruluyor ne tam kuruluyor. Hiç kurulmuyor. İğne komple geride e, kalıyor. E, tabancanın toplam boyu iki yüz dört milimetre, e, yüksekliği yüz kırk iki milimetre. E, kabzanın olduğu bölümdeki kalınlık otuz iki milimetre. E, gez arpacık mesafesi yüz yetmiş beş milimetre, namlu boyu yüz on altı milimetre. E, şarjör yokken içinde sekiz yüz yirmi gram. E, şarjör on sekiz mermiyle birlikte üç yüz on beş gram. Demek ki toplamda işte bin yüz otuz beş gram falan bir ağırlığı, ağırlığı var. İşte burada bahsettiğim G üç reklamını yapıyorlar. Şurası da e, İspanyolca kısmı. Arkasında bir de şey koymuşlar. Bütün parçaları gösteren şöyle bir e, şema e, eklenmiş. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok fazla parça yok içinde. Yani çok komplike bir tasarım değil. E, tabii bunda e, çift her zaman e, çift hareketli tetik, tetiği olmasından e, bir sebep o. E, açtığımız zaman da içine bakacağız şimdi. E, çok kalabalık yok e, içinde. Tabancanın sahra sökümü şu şekilde oluyor. Söküldüğü zaman. E, işte iğne nasıl çıkacağını, yayın nasıl değiştireceğini falan bahsetmişler. Evet. Şimdi kullanma kılavuzunu da kaldırıyorum. İğne ile beraber. İşte bu tabanca tabii bir takım e, enteresan fikirler içeriyor. E, tutmamış fikirler <laughs> büyük kısmı. Tabancanın kendisi tutmamış zaten. E, ayrı konu. Kutuyu kaldırdık. Şarjörler. Bu arada şarjörler de arkadaşlar üstten basma. Niye bütün bunları böyle yapmazlar?
Şu şekilde. Da bu tabii bunlar bu arada dummy mermiler. <clears throat> Gördüğünüz gibi M P Türkiye'de malum M P beş şarjörü dolar gibi. Çoğu yivli tüfek şarjörü dolar gibi doluyor. O tabii kolaylık sağlıyor her zaman. Geçen gün hangi tabancaydı? Ha şey, Alien. Alien'in şarjörlerini arkadaşlar elle doldurmak neredeyse mümkün değil. Mutlaka bir aparat. O yüzden de şeyle doldurdum. O benim hızlı cart cart doldurma sistemiyle doldurdum. Evet, şimdi tabancanı e, sökmeden önce bir ne var ne yok ona bir bakalım. E, crossbolt dedikleri e, tetik altı e, emniyet var. Aslında gerek yok tabi. Çünkü iğne hiçbir zaman kurulmuyor. Tetiği çekmediğiniz müddetçe. Zaten çok ağır bir tetik var. Onun dışında hiçbir e, kontrol yok diyeceğim ama tabi var. Ya şarjör düşürme, şurada şarjör düşürme mandalımız var. E, tabancayı sökmek için şunu aşağı indiriyoruz. E, ve e, Walther, P P K, bizim Kırıkkale, e, Makarov vesaire onların e, sahra sökümü yapıldığı gibi sökülüyor. Ona da birazdan bakarız. Bir başka özelliği tabancanın, e, arkadaşlar arpacığa bakarsanız arpacık yok aslında. Yani bizim bildiğimiz klasik manada bir arpacık yok. Yanda iki tane rampa var. E, bu iki rampanın gölgesi, elime, elime bir şöyle bir şey alayım. Şu iki rampanın gölgesi şurada arpacığı oluşturuyor. Şurada. Yani bir arpacık yok. Bunu da şimdi kitabında okudum az önce. Çok kötü ışık, ya karanlıkta daha doğrusu kötü ışık derken karanlıkta kullanırken bile işte bu iki yan taraf parlayacak, arpacık otomatikman oluşacak. Öyle bir amaçla yapmışlar bunu. Yani karanlıkta da arpacığı görebilmek için. Akıllarından geçen bu. Şu şekilde bakarsanız, bilmiyorum, şöyle buraya fokuslayabilir miyim? Evet, enteresan bir sistem. Yani tabii ele alıp kolu açıp bakıldığı zaman işe yaramıyor değil. Yani yarıyor gibi gözüküyor. Evet, şimdi e, arpacıktan bahsedelim. Standart bir gez var. Kırlangıç kuyruk. Şurası e, iğnenin ve yayın çıkarılacağı yer. E, Onun dışında arkadaşlar tabancada başka bir özellik yok. Bunun M militer modelinde <clears throat> şurada ve şu kısımda tabi ilave parçalar var. Şurada göstereyim. Şu kısımda ve şu kısımda kundak oraya monte ediliyor ve bir mekanik sistem vasıtasıyla kundak üzerinde bu arada selektör. Tabanca üzerinde herhangi bir selektör yok. M modeli de dahil olmak üzere. <clears throat> Üçlü seri atış ve yarı otomatik atış kundak üzerindeki selektör vasıtasıyla seçiliyor. Enteresan bir tasarım. Tabancayı sökmeye gelirsek arkadaşlar şurayı indiriyoruz. Geriye çekiyoruz. Arka tarafı kaldırıp tabancayı şu şekilde sahra sökümü yapacak hale getirebiliyoruz. Şöyle ekranda tam gözükecek şekilde. Evet, sahra sökümü bu şekilde dünyanın ilk polimer tabancasıyla karşı karşıyasınız arkadaşlar. Ee, tetik sistemi. Ee, şu parçayı şöyle gösterebilirsem. Ee, iğneyi geriye çeken parça şu parça arkadaşlar. Ee, geriye geliyor ve bir müddet sonra aşağıya çöküyor. O aşağı çöktüğü anda işte iğneyi bıraktığı nokta, bakın şu anda geri geldi. Şurada aşağı çöküyor. Tabii herhangi bir emniyet sistemi vesaire yok. Ee, benim gördüğüm kadarıyla bir iğne blok emniyeti de yok. Ee, gerek de yok diye düşünüyorum hala. Ee, tetiğin bu kadar ağır olması ve iğnenin hiçbir zaman kurulu olmaması e, sebebiyle. Ee, polimer e, gövdeye metal alaşım, yani beraber dökülmüş gördüğüm kadarıyla. Yani bir pimle tutturma olayı yok. Bunun çıkabileceğini zannetmiyorum o yüzden. Ancak kırılırsa çıkar. Namlu sabit. Değiştirmek mümkün değil. Ee, basit geri tepme bahsetmiştim. Şu e, yivsete bakalım. Ee, gövdede bir rampa var. Ee, şurada görüldüğü gibi. Ee, iğne, e, iğne diyorum. E, yay her iki taraftan aynı şekilde e, kıvrılmış. E, namlu etrafına geçme. E, başka işte Walther'in P P K vesaire hepsinde olduğu gibi. E, kapağa bakacak olursak e, kapak arkadaşlar e, kay, bu da yine şey klasik e, kıvırma saç gibi duruyor. Bakın şu e, Veya da yani şimdi bakıyorum döküm de olabilir. Fakat kaynak var. Şu e, blok e, iğne e, bloğu modül diyelim veya e, kaynakla arkadaşlar sabitlenmiş buraya gördüğüm kadarıyla. Evet, şurada şu şuralara bakınca zaten şöyle ışık ayarlayabilirsem oraya birazcık. Şuralarda boşluk gözüküyor. Bu enjeksiyon döküm gibi geldi bana. Ee, ama yanılıyor olabilirim. E, tabii ağır, e, basit e, geri tepme sistemiyle tabanca çalıştığı için ya kapak ağır olacak ya yayı ağır olacak. Ya da her ikisi birden dengeli bir şekilde. O yüzden e, oldukça ağır bir kapak var. E, park, parkerize bir e, yüzey e, e, kaplama e, diyelim artık. Dediğim gibi e, kırlangıç kuyruk bir gez. Enteresan bir arpacık. İğne arkadaşlar dediğim gibi o son derece ağır. İşte o yay, şuradaki yay e, olacak. Ya bunu değiştirmek istedim. Uf. Evet, o son derece ağır bir yay var. İşte o da e, tetiği son derece ağır yapıyor. Eğer tekrar kurulumuna bakacak olursak yayımızı taktık. Şunu aşağıda tutmak lazım. Ve tabanca şu anda atışa hazır. Tetiği şöyle göstereyim. Yani ama ağırlığını tabii tarif etmek çok zor. Tabii sürüne sürüne şöyle bir boşluk var. Bu boşluğu aldıktan sonra sürüne sürüne ve bir yerde düşüyor. Bir buçuk iki santim reset var neredeyse. Double action, çift hareketli olduğu için tetik. Fakat demin duvarda bir noktaya tutup birkaç kere boş tetik düşürdüm. Enteresan bir şekilde tabanca zıplamıyor. Şimdi birkaç tane şarjöre dummy mermi koyalım. Evet, pek dışarı çıkmıyor. Extractor.
Evet arkadaşlar, zamanının meşhur birçok ilke konu olan Heckler Koch V P yetmiş Z halk tabancası diye geçen Folk Pistol Pistole yetmiş Z sivil modeli. Böyle bir şey artık poligonda bir denk gelip de atışa gittiğimiz zaman videolarını çekip sizlerle paylaşmaya çalışacağım. E, Ayaküstü bir tanıtım videosu olmuş olsun bu da. İnşallah hoşunuza gider. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar.